Arkadaşlar merhaba. Duman'dan size sevgiler. Bakın dumanımız nasıl büyüdü. Bu şu an kaçmaya çalışıyor. Neden Duman kaçmaya çalışıyorsun? Çünkü annesi kulaklarını temizleyecek. Peki neden temizleyecek arkadaşlar? Geçtiğimiz hafta Duman ilk aşısını oldu. Karma aşısını veterinere gitti. Geldiği zaman bize bir ay oldu bu arada geldiği. Bir ay önce 750 gramdı. Şu anda geçen hafta itibariyle tam 1 kiloydu. Doktor çok beğendi gelişimini. Birazcık küçük gibi dedi. O yüzden biz de öğününü 3 öğünden 4 öğüne çıkardık. Yaş mamasını biraz daha fazla sıklıklarla vermeye başladık. Bu arada arkadaşlar Duman'ın cinsi Skotiş fold olduğu için, kırık kulak olduğu için böyle kulakları böyle kırık ve kapalı ya. Ben çok seviniyordum, hani kulağı kirlenmez falan diyordum ama öyle değilmiş arkadaşlar. Bildiğiniz veteriner kulaklarını kulak çubuğuyla temizledi. Ben inanamadım, gözlerime inanamadım çıkan kirden ve kulaklarında iltihap olduğunu söyledi. Bunların ne derler? Kulaklarından dolayı kulakları kapalı ve hava almadığı için hasta olabiliyorlarmış. O yüzden haftada 2 gün böyle bu şekilde temizleyin dediler. Bakalım izin verecek mi? Şey demişti veteriner, hani rahatsız olduğu zaman kulak bölgesini kaşırlar. Gerçekten o ara çok fazla kaşıyordu. Demek ki iltihap varmış. O yüzden o iltihabın ilerlememesi için biz de haftada 2 gün Duman'ın kulaklarını temizliyoruz. Temizliyoruz dediğime bakmayın, ben temizliyorum. Şimdi sizler için tekrar temizlemeye çalışacağım. Hem canını yakmamayı istiyorum hem de alışsın istiyorum. Çünkü bu uzun sürecek bir süreç bizim için. Sürekli yapacağım bir şey. Evet. Tırnaklarını kızım kesiyor. Kulak temizliği de bana kaldı. O yüzden görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kendi gibi gri şeklinde, gri renkte kiri çıkıyor Duman Efendi'nin. Şimdi temiz tarafını tekrar sokacağım. Geçen temizlediğim zaman böyle resmen mest oldu. Önce bir hani kaçmaya çalıştı, sonra rahatladı demek ki. Veterineri çok dikkatli takip ettim nasıl sokuyor. Çok fazla içine sokmamaya çalışıyorum arkadaşlar bu arada. Ama veteriner temizlediği zaman gerçekten çok fazla kir çıktı. Evet arkadaşlar bakın. Pis Duman. Pis misin sen? Yoksa çok mu temizsin? Evet. Bunu bırakalım şimdi. Diğer kulağına geçelim. Şöyle alayım. Tamam. Beni bırak diyorsun değil mi sen de? Hadi bakalım, öbür kulağını da izin verirsen hemen bırakacağım. Sonra sana ödül maması vereceğiz. Lütfen bırak deme.
Dur. Evet. Çok çabuk dur. Çok konuştum, o yüzden böyle uzadı. Evet, yine kir değiştirelim. Çok da böyle hani kulaklarını resmen kısıyor ya. <laughs> Severim ben senin kulaklarını. Şimdi başta ayaklarını yıkıyordum ya ben bunun çiş yaptığı zaman. Benden bir kaçar olmuştu o zaman. Ben tabii gözlerim hep onun üzerinde. Evet, bayağı kirli arkadaşlar, bakın. Evet, yeterli. Çok da fazla oynamayalım kulaklarından. Evet, rahatladın mı? Büyümüş mü? Ablaları, abileri. Neredeyse 2 katı gibi oldu. Çok fazla kilo almadı. 250 gram almış bir ayda ama böyle uzun bir oğlan, uykuyu çok seven bir oğlan, keşfetmeyi çok seven bir oğlan. Bu arada evimizdeki tadilat hala bitmedi. Bugün dolap kapaklarım nihayet geldi. 2 haftadan sonra. Onlar şu anda içeride takılıyor sabahtan beri. O yüzden biz şu anda yarısı mutfak eşyası olan balkonumuzdayız. Mutfak malzemelerini keşfetti. Bu mutfak malzemelerini ben yıkayacağım, yerleştireceğim. Sen üzerlerinde geziyorsun ama. Evet. Uyuyacak. Mayıştı. <laughs> Evet. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Dumandan hepinize sevgiler, selamlar.